Herkese Kolombiya'nın başkenti Bogota'dan selamlar. Bugün Bogota'da sizi Kolombiya'nın en lüks süpermarketine götürüyor olacağım. Benim burayla tanışmam iki bin on sekiz yılında ilk kez Bogota'ya geldiğim zamana denk geliyor. O zamanlar Kolombiya'nın yine başkenti Bogota'da yaşayan Yağız'ın evinde kalıyorum. E, sabah kalktım, apartmandan çıktım. Etraftakilere soruyorum yakın bir yerlerde süpermarket var mı diye. Çünkü Yağız benden daha önce kalkıp işe gitmişti. Birileri bana dedi ki evet evet şurada bir süpermarket var dedi. O süpermarkete girdim. Hemen yazıyordu böyle bayağı afilli bir süpermarket Carulla diye. İçeri girdim, fiyatları gördüm. Allah'ım dedim, Kolombiya ne kadar pahalı. Nasıl gezeceğim ben bu ülkede dedim. Sonrasında öğrendim ki aslında hem en lüks süpermarketi hem de en pahalı süpermarketi diyebilirim size. Ben alışveriş arada yapıyorum. Bazı istediğim şeyleri dışarıda bulamayınca burada ithal ürünler de olabiliyor çünkü. O nedenle buraya giriyorum ama benim çok uğradığım, sıklıkla uğradığım bir süpermarket değil. Ama Kolombiya kültürünün de bir parçası olduğunu düşünüyorum bu süpermarketin. Çünkü ilk kuruluşu bin dokuz yüz beşe denk geliyor ve o zamandan bu zamana kadar, e, varlığını hala sürdürmüş. İlk defa bir İspanyol tarafından kurulmuş ama sonrasında Kolombiyalılar devralmış ve Kolombiya süpermarket zincirlerinden bir tanesi. E, iyi semtlerde genelde var. E, içeri girip fiyatlara bakalım, size göstereceğim. Hem bayağı da güzel bir ma-, süpermarket aslında. Bir de şu an yılbaşı hazırlıkları da olduğu için içerisi bayağı süslü olacak. Çok fazla uzatmadan içeri girelim. Hem fiyatları hem içeride ne gibi ürünler satılıyor sizlere onu göstereceğim. Hadi ilerleyelim.
Kolombiya on dokuz Mart'tan bir Eylül'e kadar karantina altındaydı. Ülke sınırları kapandı. Hem sokağa çıkma yasakları hem seyahat yasakları altı ay boyunca sürdü. Yasaklar kalktı fakat yine koronavirüse karşı önlemler alınmaya devam ediliyor. Herkesin maske takması zorunlu. Küçük ve büyük işletmelere girerken mutlaka ateşinizi ölçüyorlar. Dezenfektan elinize sıkıyorlar. Burada gördüğünüz gibi el yıkama alanları oluşturuldu. Hemen hemen her yerde. Yine birçok işletmeye girerken kimlik kartınızla beraber bilgileriniz de kayıt altına alınıyor.
Kolombiya'nın en lüks süpermarketi Carulla'nın içindeyiz. İçeri girer girmez mis gibi ekmek kokusu bizi karşılıyor. Çünkü marketin içinde bir fırın var ve ekmekler günlük olarak burada hazırlanıp satılıyor.
Bu gösterdiğim tahıllı çiftçi ekmeğinin fiyatı beş bin iki yüz doksan peso. Burada başka bir baget ekmek var. O da yine tahıllı baget ekmek. Onun da fiyatı üç bin beş yüz doksan peso. Aşağıya geçiyorum. Burada paket içerisinde de yine baget ekmekler var. Bu baget ekmeğin fiyatı da iki bin üç yüz doksan peso.
Ekmekler dışında aynı zamanda pastane ürünleri de mevcut. Gördüğünüz gibi burada şöyle bir ekmeğin fiyatıysa yedi bin peso. Burada gördüğünüz pastane ürünleri, pastalar. Şöyle bir cheesecake var mesela. Bu cheesecake yirmi yedi bin Kolombiya pesosu. Çok fazla çalışan var. Hemen buraya geçelim. Burada gördüğünüz gibi peynirci. Birçok markette göremeyeceğiniz peynirleri bu markette görebilirsiniz. Hollanda peyniri, Kolombiya peynirleri, Fransa peyniri. Yine burada da tadımlık peynirler bu şekilde. Kurutulmuş etler, Hollanda peyniri, iki yüz elli gramı on dokuz bin peso. Bizimkiyle yarışamaz ama şurada da hemen zeytinler var. Mozzarella peyniri burada. iki yüz gramı yedi bin beş yüz Kolombiya pesosu. Otlu peynirler iki yüz altı gramı on yedi bin Kolombiya pesosu. Normalde Kolombiya'da herhangi bir peynirciye gitseniz, gerçi öyle ta-, sadece peynirci olarak göremiyorsunuz buralarda, süpermarketlerin içerisinde peynir satan yerler var. Orada da bu kadar çok çeşitli bulamazsınız. Bakar mısınız? Devasal büyüklükte peynirler, İtalya peyniri, İtalyan peyniri, olgunlaşmış sert ve yarı yağlı peynir iki yüz otuz sekiz gramı yirmi beş bin Kolombiya pesosu. İçki reyonuna doğru ilerliyoruz. İçkilerin fiyatlarını da aslında üç aşağı beş yukarı karşılaştırabiliriz. Mesela burada Arjantin şarabı kırk iki bin peso. Burası da Luxury Edition World Class diye bir vitrine denk geldim şimdi. Johnnie Walker Whisky iki milyon sekiz yüz bin Kolombiya pesosu. Burada da yine bir viski. Bu viskinin de fiyatı iki milyon altı yüz bin Kolombiya pesosu. Blue Label Johnnie Walker bir milyon dört yüz yirmi iki bin Kolombiya pesosu. Kolombiya'da en fazla tüketilen içkileri de size burada paylaşıyor olacağım.
Kolombiya'nın kendi şarabı yok açıkçası. Arjantin ve Şili gibi popüler olmuş bir şarabı yok. Şarap kültürü de o nedenle Kolombiya'da pek gelişmiş değil. Şili'de çok popüler bir şarabı sizinle paylaşayım. Burada kırk iki bin iki yüz peso, yaklaşık seksen beş doksan T L'ye denk geliyor. Kırmızı şarap Arjantin diye geçmiş ama bu marka Gato Negro, Şili aynı zamanda. Gelelim Kolombiya'nın en fazla tüketilen içkisi Aguardiente. Gördüğünüz gibi bir Aguardiente yedi yüz elli miligramı yirmi dokuz bin Kolombiya pesosu. Küsuratları atıyorum, tamamlıyorum yukarıya doğru. Bu da en popüler Aguardiente. Bunun da fiyatı otuz dokuz bin beş yüz Kolombiya pesosu. Bizim biraz rakıya benziyor aslında bu Aguardiente. Fakat sek içiyorlar. Aynı zamanda gördüğünüz gibi bu şekilde kadehler, içki bardakları, şarap açacakları, içkiyle alakalı olan çeşitli ekipmanlar da burada satılıyor. Bir tirbişon mesela şu şekilde, bu tirbişonun fiyatı kırk bin peso. Gelelim herkesin hemen hemen herhalde benim de bildiğim kadarıyla Jack Daniels. Burada yüz on altı bin Kolombiya pesosu. Bu arkadaş da içki görevlisi. Ve tabii ki de Kolombiyalılar için olmazsa olmaz cerveza, yani bira reyonuna doğru ilerliyoruz. Kulüp Kolombiya, Kolombiya'nın kendi ürettiği bira. Onun da böyle altılık teneke kutusu on altı bin altı yüz Kolombiya pesosu. altı tanesi. Bu şekilde şişeli olanlar var. Şişelinin de on beş bin altı yüz Kolombiya pesosu. Poker de yine Kolombiya'da çokça tüketilen bir bira. Onun da altılısı on üç bin peso. Aguila aynen yine Kolombiya'da çok tüketiliyor. O da yine altılı kutu on üç bin Kolombiya pesosu. Kolombiya'da çoğu yerde göremeyeceğiniz yine ithal ürünler var burada da. Gördüğünüz gibi ithal biralar. Duvel. B B C'de yine Kolombiya, e, Bogota Beer Company diye geçiyor. Yine bunlar da Kolombiya'nın ürünlerinden. Türkiye'de de var diye hemen paylaşayım size fiyatını. Heineken altılı bira cam şişede on iki bin Kolombiya pesosu. Gördüğünüz gibi çeşit çeşit Kolombiya ve diğer ülkelerden ithal edilen biralar burada. Bu da yeni bir e, ürün. Bu da iki yüz senelik Andina diye Kolombiya'nın yine bir ürettiği bira. Bir buçuk litrelik Coca-Cola üç bin yedi yüz Kolombiya pesosu. Burada paketlenmiş ürünler var.
Mesela şu üç tane biber on bin Kolombiya pesosu ediyor. Kuru yemiş mesela hemen en çok sevdiğim ama buralarda aşırı pahalı. Kabak çekirdeği içi var. yüz elli gramı on iki bin beş yüz Kolombiya pesosu. Size bizim oralardan bir ürün göstereyim. Türkiye'den ithal edilmiş. Kayısı iki yüz elli gramı yirmi üç bin Kolombiya pesosu.
Kolombiya'da genellikle sütler bu şekilde plastik poşetlerin içinde satılıyor. E, bu süpermarketin raflarında karton kutudaki sütleri görebiliyoruz fakat daha küçük bakkal ya da marketlerde plastik poşetlerde satılıyor genelde. Kolombiya üretim yapan Alpina markalı bu plastik poşet içindeki bir litrelik süt üç bin altı yüz peso. Burada da böyle bir reyon var. Hayvan sütü içmeyi tercih etmeyenler için bitkisel sütlerin olduğu bir reyon. Badem sütü, pirinç sütü, Hindistan cevizi sütü. Ee, böyle bir markanın fındık sütünün fiyatına bakıyorum. on iki bin yedi yüz elli peso. Öğlen arası oldu, hem de dışarıda çok yoğun bir yağmur var. O nedenle de süpermarketin içi giderek kalabalıklaşmaya başladı. Carulla kendi markası altında da, e, bu tarz ürünler satıyor. Mesela bu bir kilo şekerin fiyatı iki bin dokuz yüz peso. Kolombiyalıların günlük mutfağından, sofrasından eksik olmayan sıcak çikolata, e, suda eritilerek hazırlanıyor ve içiliyor. Dileyenler süt de ekliyor. Bunun da yarım kilosu altı bin sekiz yüz peso. Bizim kültürümüzde olduğu gibi siyah çay kültürü Kolombiya'da, hatta diğer Latin Amerika ülkelerinde yok. Burada gördüğünüz gibi meyveli ya da bitki çayları var satılan. Lipton'un siyah poşet çayı, siyah çayı var. Yüzlük siyah çay kutusunun fiyatı kırk bir bin yüz elli peso. Burada da yirmilik siyah çay var. O da sekiz bin dört yüz elli peso. Ve Kolombiya denilince hemen akla gelen kahvelerin olduğu reyona geldik. E, Kolombiya, Brezilya, Vietnam'dan sonra dünyanın en fazla kahve üreten üçüncü ülkesi. Ülkenin hemen hemen her yerinde kahve yetişiyor. Farklı markalar altında da gördüğünüz gibi farklı fiyatlara kahveler satılıyor burada.
Juan Valdez kahve dükkanları zinciri de olan bir kahve markası. O nedenle de turistler tarafından da en çok bilinen ve dönerken ülkelerine getirdikleri bir marka. Juan Valdez'in bu yarım kiloluk Gourmet Selection çekirdek kahvesi otuz dört bin sekiz yüz elli peso. Diğer birçok kahve markasına göre aslında Juan Valdez pek de ucuz bir marka değil. bir kilo pirinç üç bin yedi yüz peso. dokuz yüz mililitrelik ayçiçek yağı sekiz bin dokuz yüz peso. Valla gönül ister ki Yunan zeytinyağları buraya kadar nasıl ulaşmışsa ya da İspanya zeytinyağları, Türkiye'nin de yağları buraya kadar ulaşsın ama ne yazık ki Türkiye zeytinyağlarını burada bulmak pek mümkün değil. Carulla markasının altında bu zeytinyağı var. Yarım litresi on yedi bin yedi yüz elli peso. Süpermarketin içinde bir evin ihtiyacı olabilecek her şey, e, satılıyor. Evcil hayvanlar da ayrıca düşünülmüş. Burada da onlara ait, e, malzemeler var. Kuru mamalar var, tasmalar, temizlik ürünleri hemen sol tarafımızda. Kitap köşesi de var. Daha çok popüler kitaplar satılıyor marketin içerisinde gördüğünüz gibi. on ikilik tuvalet kağıdı yirmi üç bin yedi yüz elli peso. Daha ekonomik başka bir markanın on ikili ise on dokuz bin elli peso. Süpermarketin içinde eczane de var. İlaç satın alabileceğiniz. Gördüğünüz gibi. Ve eczanenin, e, hemen yanında da doğal yöntemlerle hazırlanan, e, bitkisel ilaçlar, kişisel bakım ürünleri, işte temizlik malzemeleri satan bir alan da var aynı zamanda. Dünyaca bilinen birçok markanın kozmetik ürünlerini de Kolombiya'da böyle marketlerde, süpermarketlerde bulabilirsiniz rahatlıkla.
Hijyenik pedlere bakalım. Türkiye ile karşılaştırma yaparsak on altılı pedin fiyatı dokuz bin iki yüz elli Kolombiya pesosu. Ayrıca çocuklar için de oyuncaklar var. Bu şekilde. Hediyelik eşya paketleri. Burada da yine ne kadar ihtiyacımız olmayan plastik çatallar, bıçaklar varsa onlardan. Çünkü Kolombiya'da çok fazla kullanılıyor. Özellikle partilerde, doğum günü partilerinde böyle plastik. Ama gördüğünüz gibi hemen burada eko, ekolojik ürünler de var.
Gördüğüm çatal bıçak var. Şu mesela onlu çatalın fiyatı beş bin yüz elli Kolombiya pesosu. Burası tamamen plastik ürünlerle dolu. Dove tekli sabunun fiyatı iki bin dokuz yüz elli Kolombiya pesosu. Burada kenevirli sabunlar da çok satılıyor. dört bin yedi yüz Kolombiya pesosu. Burası da prezervatif reyonu. Prezervatiflerde de mesela üçlü prezervatif on beş bin beş yüz elli Kolombiya pesosu. Durex marka on üç bin iki yüz. Daha uygun fiyatlı olanlar da var. Today on bir elli Kolombiya pesosu. Burası da yoğurtların, peynirlerin soğuk olarak tutuldukları dolaplar. Hemen sağ tarafta da dondurulmuş ürünler satılıyor. Yumurta reyonu, çeşit çeşit yumurta. Gezen tavuk yumurtası var mı? on ikili yumurta seti dokuz bin üç yüz Kolombiya pesosu. Mutlu tavuk on sekizlisi on dört bin Kolombiya pesosu. Kolombiya bir Hristiyan ülkesi, o nedenle de Noel'le oldukça önem veriyorlar. Noel hazırlıkları için de gördüğünüz şekilde çeşitli malzemeler, ürünler satıyorlar. Bunlar da Noel kekleri diyebilirim. İlk defa İtalya'da yaşadığım dönemde görmüştüm. Noel gecesi insanlar birbirlerine hediye ediyorlar bu meyveli kekleri, değişik çikolatalı. Fiyatı da sekiz bin dokuz yüz Kolombiya pesosuymuş. Ben süpermarkete girdikten bir beş on dakika sonra yağmur yağmaya başladı ve hala daha yağmur devam ediyor. <laughs> Nasıl dışarı çıkacağım bilmiyorum, yağmurluğum yok. O nedenle biraz aslında içeride oyalanıyorum da. Şimdi gidip belki, aa, kırmızı mercimek var bu arada. Size kırmızı mercimek buralarda pek bulunmuyor ama burada yaşayan arkadaşım da söylemişti Carulla'da var diye. Kırmızı mercimek hemen şurada. Bir kilosu dokuz bin yüz elli Kolombiya pesosu, yani yirmi T L hemen hemen kırmızı mercimeğin burada Carulla'da satılıyor.
Yarım kiloluk yeşil mercimek iki bin dokuz yüz elli peso. Yarım kiloluk spagetti üç bin iki yüz peso.
Size arkamdaki sistemden biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü bu süpermarketin müdürü özellikle bana bahsetti ve sadece Kolombiya'da bu marketin içerisinde bu sistem olduğu için bayağı gururlanarak anlattı. Türkiye'de var diye biliyorum ama, e, online olarak insanlar bu marketin uygulamasından alışveriş yapıyorlar ve daha sonrasında bu torbaların içerisinde
Alışveriş yaptıkları ürünler toplanıyor, sonrasında da evlere teslim ediliyor. Acaba virüsten dolayı mı bu sistem geldi diye sordum. Virüsten önce de kullanılıyormuş. İlk defa Kolombiya'ya e, bu süpermarket aracılığıyla gelmiş. Başka bir yerde de yokmuş. Kolombiya'nın gururu. Marketin ikinci katı da food market olarak geçiyor. Burada da küçük bir kafe, restoran var. Salatalar, çeşitli büfeler var. Arap mutfağı var. Pastane ürünlerinin olduğu yerler var. Gelin bakalım Arap ürünlerinin olduğu yere doğru gidelim. Neler varmış? Ay bizim mutfağa çok yakın mutfak neresi var? Arap mutfağı tabii ki de. O nedenle şu an burada neler buldum inanamayacaksınız. Yaprak sarması buldum. Lahana sarması buldum. Falafel var. Humus var. Ama yaprak sarmasının içerisinde et var. Aslında etsiz yiyebileceğim çok az şey var ama bayağı içli köfte falan var. O nedenle şu an yüzüm bayağı gülüyor açıkçası. Tam bizim sistem gibi istediğin kadar alıp tabağın içerisine büfe şeklinde alabiliyorsunuz. Ben de şimdi kendime falafel alacağım. Burada böyle küçük börek tarzında bir şey var. Ondan seçtim. Etsiz ne yazık ki çok az şey var ama yine de kendime göre bir şey şu an buldum. Hadi bakalım dalıyoruz Arap mutfağına. Dışarıda yağmur hala yağıyor. Öğlen vakti oldu. Ben de onca çekimden sonra yukarı çıktım Carulla'nın. Hadi biraz o zaman food markette yemek yiyeyim deyip <laughs> gaza geldim. Hele Arap yemeklerini görünce o bize yakın yemekler diyerekten saldırdım ama inanamayacaksınız. Yani şu humus, şu salata, içerisinde maydanoz, domates, iki tane falafel var. Bir de küçük şöyle börekler ıspanaklı. Şu üç tabak için ne kadar ödediğime inanamayacaksınız. on yedi bin sekiz yüz Kolombiya pesosu. Yani otuz altı otuz yedi T L'ye denk geliyor. <laughs> Ben bununla normalde herhangi bir restoranda, öyle lokantada diyeyim, iki tane öğlen yemeği yiyebilirdim. Hem de bayağı sulu sulu ev yemekleri. Ama artık burasını da böyle deneyimle öğrenmiş olduk. Pahalı, ne kadar pahalı olduğunu. Ama en azından falafel var, humus var.
Türkiye'de yemeklerimizin değerini bilin. Afiyet olsun hepimize. üç saatlik yoğun yağmurun ardından şu an caddelerin geldiği durumu göstermek istiyorum size. Resmen göl oldu her taraf. Bogota'da şu an yağmurlu dönem. O nedenle de hemen hemen her gün ülkenin e, çoğu bölgesine yağmur düşüyor. Çok yağış alan bölgelerde de ne yazık ki toprak kaymasından, selden dolayı can kayıpları da oluyor. Bu Kolombiya için e, bayağı normal diyorlar. Ben şu an Bogota'da e, yaklaşık bir haftadır buradayım. Hemen hemen her gün yağmura denk gel- geldim. Hava çok soğuk değil, on dört on beş derece. Ceket illaki gerekiyor. Ama gördüğünüz gibi her taraf su içerisinde. <laughs> Bana müsaade, yola devam ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açarak hızlıca videolardan da haberdar olabilirsiniz. Onun da altını çiziyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hoşça kalın.